Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İyi günler. Kendi kedişlerimle oturduğum siteye geldim. Aliş dışarıdaydı. Kuzum acıkmış herhalde, beni bekliyor. Bakalım içeridekiler özlemişler mi beni? Bunlar da misafirlerimiz. Tanrı misafiri. Aliş de sabırsızlıkla bekliyor. Bir de kapıyı açabilseydim arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız sabırsızlığa? Nereye nereye? Günaydın. Hadi gelin bakalım. Mamiş. Cesur Efendi gel bakalım. Gelin bakalım. Hadi. Mamiş. Acıktınız mı? Tamam. Mamiş veriyorum. Hı. Çok mu acıktınız anne? Safiş ortalarda yok yine arkadaşlar. Onu da göremediğim zaman böyle yüreğim daralıyor inanın. Hadi bakalım. Hı. Hadi bol bol yiyin. Şimdi dışarıdakilere de koyacağım arkadaşlar. Böyle su kabını da devirmişler, bitirmişler ama içeriye de koymuştum arkadaşlar. İki yere birden koyuyorum. Dur anneciğim. Hı. <laughs> Afacan da burada yemeğe alıştı. Bekleyin canım, size de vereceğim. Böylece iki tane su kabı koyuyorum arkadaşlar. Ee, biri biterse veya dökülürse falan hani yedekte dursun diye, susuz kalmasınlar diye. Aslında mamayı da öyle yapıyorum. Tamam anneciğim, veriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.